Evet Zuhal'cığım.
Evet hocam, şehir içindeyiz şu an.
Nereye gidiyoruz?
Parkurlara.
Sınav parkurunun başlangıç noktasına gidiyoruz.
Evet hocam.
Pazar günü sınavımız var.
Allah'ın izniyle alacağız.
Otomatik vites.
Bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Başarılar dileyelim.
Sağ serbest hocam, ben geçeyim.
Evet. Zuhal adayımız parkurun dışında da parkur alanına giderken götürüyor. Gayet güzel öğrendi. Değil mi Zuhal'cığım?
Evet, evet hocam. Zaten buralıyım ya, burayı iyi biliyorum. Öğrendim de sayenizde daha iyiyim, pratikte yaptım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi burada yol ayrılıyor. Ne yapıyorum? Frenle yavaşladım. Aynadan soluma baktım. Kafamı da çevirdim. Omuz bakışımı yaptım. Devam ediyorum. Evet. Müziğimizi de açtık.
İyi dersler bize.
İyi dersler bize.
<laughs> Dersimiz iyi, hareketli geçiyor hocam. <laughs>
Güzel, keyifli.
Evet, çünkü siz kafa dengisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sıkılmıyoruz, makara, çukara, sohbet, muhabbet. Herkese Armağan hocamı tavsiye ediyorum.
Değil mi? Ay canım benim. Çok teşekkür ederim.
Vallahi hocam çok ciddiyim ha. Hiç kasılmıyorum ben, görmüyor musun nasıl? Senin gibi kullanıyor.
Maşallah diyelim.
<laughs> Maşallah. Şimdi bir yere çarpmayayım da.
Allah korusun. Sağımıza solumuza bakıyoruz.
Bakıyorum hocam.
Benim ayağım fren üstünde bile değil. Gördüğünüz gibi.
Allah.
Gayet güzel.
Sizi üzmem ben.
Hiçbiriniz beni üzmeyin. Kornayı çok fazla kullanmayalım.
Ha, tamam.
Çok gerekli durumlarda evet ama gereksiz durumlarda elimiz kornada, gürültü kirliliği yapmayalım.
Yapmayalım da arkadaşlar bazen önümüzde duruyorlar aniden falan.
Ya hmm, uyarmak için belki küçük ama çok nadir.
Geçmeler.
Evet. Şimdi neler e, demek istersin seni izleyen arkadaşlarına?
Vallahi arkadaşlarımın, e, beni izleyenler ehliyet almalı ama otomatik almalı. En rahat, çünkü otomatik ya, ne yapacaksın? Patinajlı kalkacaksın, şey yapıyorsun, komisyonların yanında heyecanlanıyorsun, kalkamıyorsun. Debriyaj zaten,
Yani manuel kullanmak isteyen de olabilir tabii. Manuel aracı, aracı olan da olabilir.
yani kendine güveniyorsan manuel al ama güven, ben kendime güvenmiyorum manuelde.
Otomatik rahatlık diyelim.
Çok rahat.
Kolaylık diyelim.
Hayatımızı kolaylaştırmak varken neden zorlaştıralım arkadaşlar?
Tabii böyle bir şey de var.
En kolayı.
Sadece fren pedalı var. Çok iyi yaptın. Daralmış bir yol. Geçemeyeceğiz.
Sıkıştırılır.
Durduk. Şimdi rahat rahat geçiyoruz.
Sıkıştırırlardı beni. Yol da dar, arabalar.
Gideceğimiz yere biraz geç gidelim ama sağlam.
Gidelim.
Kazasız belasız gidelim.
İnşallah hocam.
O konuda bana güvenin.
Ben hepinize güveniyorum. Hepinize iyi öğrettiğimi düşünüyorum.
Vallahi iyi. Ben eve gidince bile sesiniz kulağımda.
Sınavda da kulağında olsun.
İnşallah ya Rabbim.
Sinyalimizi verdik.
Evet.
Gözümüzden sarı çizgiyi geçirdiğimiz anda durduk.
Evet.
Buradan sağa dönüyoruz. Bize yeşil yansa da ne yapıyoruz? Solumuzu kontrol edip çıkıyoruz.
Solumuzu kontrol ediyoruz. Çünkü öküz çok, affedersiniz.
Öyle demeyelim. Kayıt yapıyoruz. Öyle demeyelim, değil mi? Yani böyle e, geçemeyen ola, olabilir.
Affedersiniz hocam. Hani o şey biraz. Heyecanlı arkadaşlarımız çok diyelim.
Hı, solumuza baktık. Hızlıdır, duramayacaktır. Öyle geçmiş olanlar olabilir diyelim biz.
Evet.
Yayalara da dikkat edelim.
Zaten o yayalar beni mahvediyor. <laughs> Ay. Eğlenceli işte gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Değil mi? Ay.
Armağan Hoca'ya gelin. Hayatınız neşelensin. <laughs>
Bence sen çok neşelisin.
Hocam ben çok seviyorum ya. Konuşmayı falan. Bir de siz de dinliyorsunuz, kafa dengi falan. İyi oluyor. Kasıntı değilsiniz.
Yok yok. Burada geçiş hakkı bizim olmasına rağmen.
Ama bu e, sayın sürücülerimiz diyelim.
Hı? İşte yani böyle e, aceleci davranabiliyorlar bazen.
Bir, bir dakikalarını almayacak.
Onlar aceleci davranırlarsa
Bir dakikalarını beklemek.
biz de durmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Trafiğin akışına göre araba kullanıyoruz. Kurallar evet ama trafiğin bir de akışı var. O akışı bozmamak adına biz gerekirse durmak zorundaysak duracağız.
Evet. Herkesin, herkesin işi var.
Çarpmamak adına.
Herkesin gücü var. Herkesin acelesi var. Yani hepimiz aynı öyle olsak yandı ortalık.
Öyle sağa dikkat edelim. Evet.
Bu da ne yapacağı belli değildi ama hocam.
Yani işte böyle ne- dediğimiz gibi değil mi?
Evet.
Devam ediyoruz akışta.
Akış.
Trafikte, trafikte araçların durumuna, yolun durumuna, havanın durumuna göre.
Hı hı. Hava güzel bugün, kapalı. İçim gibi.
Niye canım senin için çok neşeli, kapalı mı için senin? Aa.
Böyle havalarda içim daralıyor. <laughs> Ay hocam.
Öndeki araçla mesafen her zaman en az bir araç mesafesi olsun.
Çünkü ani frenlerde gümlemeyelim.
Aniden durabilir.
Bu getir gibi çıkabiliyorlar.
Evet. Yani ne diyoruz? İşin e, özet kısmı dikkatliyiz. Reflekslerimiz çok iyi olmalı. Ve e, aynalarımızı çok sık ve e, sürekli kullanmalıyız.
Rahat.
Takılmadan.
Aracımız drive'da ileri sürüş. P'de çalıştırıyoruz, P'de kapatıyoruz. D'de de drive, ileri sürüş. Sağda duran arabalar var. Biraz uzak uzağındayız. Evet, böyle. Evet, son olarak diyelim ki sonlandıracağız videomuzu şimdi. Ee, gayet iyiyiz, başarılıyız, güzel öğrendik, güzel sürüyoruz.
Allah'ın izniyle.
Pazar günü de ehliyetimizi alacağız.
İnşallah.
Sen son olarak ne demek istersin?
Son olarak herkese başarılar diliyorum. İnşallah herkes istediği gibi şeyler olur hayatında, ehliyetini alırlar. Hiç kalmasınlar. Çünkü yüz otuz lira koyuyor, yüz otuz lira <laughs> kahve yapasın.
Öyle de, öyle de demeyelim, öyle de demeyelim.
<laughs> Ne diyelim hocam?
Dikkat, dikkat etsinler, e, ehliyetlerini alsınlar, kontrollü ve dikkatli kullansınlar.
Evet, sakin olsunlar. Evet, sakin olsunlar.
Sakin olsunlar.
Bu kadar. Başarılar hepimize.
Evet, başarılar.
Allah yollarımızı açık etsin.
Amin inşallah.
Hatim indirdim hocam.